Otogündem'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda SWM, yani bir dönem İtalyan olan, son dönemlerde artık Çinli üreticilerin hakimiyeti altına geçen bir markadan bahsedeceğim. SWM aslında Türkiye pazarına bu yanımda görmüş olduğunuz G01F modeliyle ilk başta giriş yaptı. Yaklaşık 1-1,5 sene oldu. İlk dönemdeki hani lansman dönemindeki videoları hatırlarsınız diye umuyorum. Bugün test konuğum oldu. Ondan öncesinde hatırlarsanız markanın bir 7 kişilik versiyonu vardı. Onu test konuğu olarak almıştık. Onda da güzel verilerle karşılaşmıştık. Şimdi de markanın SUV segmentindeki en sportif görünümlü modellerinden biri olan G0F ile birlikteyiz. Bu otomobilin tasarımında böyle özel birkaç değişiklikler var ve bu otomobilin aynı zamanda bir versiyonu daha var. Tamamen aynı gövde tipiyle sunuluyor ama biraz da böyle hani bu tampon yapısında ve arka taraflarında hani sportif detayların olmadığı bir versiyon olarak karşımıza çıkıyor. Yakın zamanda artık Türkiye pazarında Çinli otomobil markalarını, uzak doğulu otomobil markalarını bolca görmeye başladık. SWM de bunlardan biri. Her ne kadar geçmişi İtalyanlara dayansa da artık bir Çinli markadan bahsediyoruz. Başka markalar da Türkiye pazarına dahil olacaktır ama hepsi ne kadar sunabilecek, neler yapabilecek onu bize biraz da zaman gösterecek. Aynı bu SWM'de de olduğu gibi. Yanımda duran bu sportif modelin aslında en önemli özelliği arkadaşlar fiyatı. 1,5 milyon liralık fiyat etiketi bugün baktığımızda bir C SUV model düşündüğümüzde özellikle batılı tarafta, Avrupalı tarafta çok bir model şansımız yok. Ama burada uzak doğulu markaların biraz daha böyle agresif fiyat politikalarıyla birlikte hani böyle biraz daha uygun fiyatlı otomobilleri günümüze kadar sunmaları da oldukça doğal olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelin hep birlikte yeni bu G01F'i inceleyelim. Ardından bir sürüşe geçeceğiz. Sürüşte de bu otomobille ilgili size sürüşte görünümü kadar sportif mi o detayların hepsini tek tek vereceğim. Şimdi gelin otomobili inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi ön yüzde dikkat çeken detaylar var. Bu detayların ilk başında farlar geliyor, ızgaralar geliyor, piyano bilek kaplamalar geliyor, tampon altına yer alan tasarım detayları geliyor. Far detayına direkt geleceğim. Burada bir gündüz ledlerimiz bulunuyor. Normal gündüz farları da led olarak sunulurken uzun farlar halojen olarak kullanılmış. Orta tarafa doğru geldiğimizde şurada İtalyan bayrağının altında bir SWM logosu var. Burası komple bir siyah piyano bile kaplama üstünde güzel bir detay oluşturmuş ve kaslı kaputla oldukça orantılı durmuş aşağı tarafta. Burada da yine piyano bilek kaplamaların kullanıldığı bir alan var. Bu da sportif detayları, sportif çizgileri göstermek için. Aşağıda da şöyle bir minik marşpiyer kullanılmış. Bu da araçta özellikle bu renkle oldukça güzel duruyor diyebilirim. Burada koca bir ızgara var. Bu ızgaradan hani otomobilin soğutma sistemleri falan gayet hani <laughs> güzel çalışıyor, iyi çalışıyor, iyi etki ediyor.
Ve hemen şöyle biraz daha detay vereceğim size. Biraz daha içeriden bakacağım. Aslında bayağı bir boşluk var ama o boşluklar da zaten şu hani metal profil kaplamalarla birlikte hani biraz daha sağlamlığı öne çıkarmışlar, dikkat çekmişler. Burada hemen bir kameramız bulunuyor. Bu otomobilde de 360 derece kamera sistemi var. Ve hemen yan tarafa geçelim. 670 milimetrelik bir uzunluğu var. Bugün bakıldığında bir C SUV modellerle hemen hemen aynı boyutları paylaşıyor diyebiliriz. Aracın yerden yüksekliği de arkadaşlar 1720 mm olarak hesaplanmış ve aynı zamanda genişliği de 1.8 metrenin biraz üzerinde. Otomobilde de 18 inçlik bir jant tasarım kullanılmış. Tamamen tek donanımla geldiği için bu sadece bu alaşımlı jantlarla sunuluyor. Ön ve arka tarafta da diskler yer alıyor. Tasarım tarafında biraz daha detaylara girecek olursak hemen şurada bir yine İtalyan markasını, İtalyan tarafını hani biraz daha böyle çağrışım yaptıran bir detay buraya koymuşlar. Aynada da bakacak olursak koca bir dikiz aynası var. Bu aynalar tabii biraz daha böyle hani kullanım tarafında biraz daha rüzgar sesi yapmaya neden oluyor. Hemen altında bir kameramız var. Bu kamerayla birlikte zaten otomobili 360 derece şekilde de içerideki böyle 10 inçlik ekran üzerinden görebiliyorsunuz. Kapı kolları üzerinde kullanılan yine böyle bir nikelaj detaylar yer alıyor. Bakın burada var, burada var, üst tarafta var ve zaten otomobilin hani şu üst tarafta yer alan tavan rayları da yine aynı renkle bezenmiş. Arka tarafta arka camda siyah filmli camlar sunuluyor. Bu tabii tek versiyon olduğu için hani bu standart olarak geliyor. Aşağılara doğru indikçe o ön taraftaki tampondaki tasarım detaylarının burada devam ettiğini görüyoruz. Biraz daha böyle kaslı bir yapısı var. Özellikle alt marşpiyeller, kapı korumalıkları biraz daha böyle hani otomobilin rengiyle uyumlu aynı renk olarak kullanılmış. Arka tarafa geldiğimizde yine bu sportif detayların burada da devam ettiğini görüyoruz. Yukarıdan başlayacağım. Bir köpek balığı şeklindeki antenimiz var. Bir rüzgarlığımız var. Yine arka camımız da filmli. Şurada koca bir SWM logomuz yer alıyor. Burayı da arka stopları yine bir çıta yardımıyla boydan boya bölmüşler. Aşağılara doğru indikçe de görüyorsunuz. Yeni tampon detaylarımız. Hani bu detaylarla birlikte aslında aracı arkadan bakıldığında tam bir böyle sportif SUV havasını veriyor. Kim var mesela? Grand Cherokee'nin SRT versiyonu, evet. CRT. CRT versiyonunda böyle bir tasarım vardı ama o otomobil gerçekten çok hızlıydı. Çift egzoz çıkışımız var. Bu egzozların ikisi de normal olarak hani çalışıyor. Ekstra bir görüntü olarak koymamışlar. Yine sağ ve sol tarafta tasarım detaylarında yine bu detaylara da yer vermişler. Biraz daha böyle hani görüntü amaçlı oldukça sportif bir body kit gibi bir nevi otomobili komple sarmışlar diyebilirim Çinli tasarımcılar. Hemen elektrikli açılan bagaj kapağına geleceğim.
Elektrikli açılıyor dediğim gibi bagaj kapağı ve içeride bizi hemen hemen şöyle baktığımızda 500 litrenin üzerinde bir alan karşılıyor. 500-550 litre seviyesinde diyorlar. Neler var peki bagaj kapağının içinde? Bir normal bir led ışığımız var. Bir de normal bir 12 voltluk çakmaklık çıkışımıza yer vermişler. Hemen bunun altında da şöyle açacağım. Bir yedek lastiğimiz var. Hani bir tamir kiti değil de gerçek bir yedek lastik koymuşlar. Peki o sportif tasarım detayları içeride de devam ediyor mu? Mesela şöyle arka tarafa oturdum. Koltukların yapısı fena değil, iyi. Hani oturduğunuzda gayet rahat oturabiliyorsunuz. Ön koltuklar da o şekilde ama biraz deri olmasından dolayı biraz sıkıntı yaratabiliyor. Ama arkada güzel bir yaşam alanı sunuluyor. Bakın bu koltuk bana göre ayarlı. 1.78 boyundayım. Bir karıştan fazla bir diz mesafesi var. Aynı zamanda şurada da hani 4-5 parmağa yakın bir baş mesafem var. O yüzden arka tarafta hani baş ve diz mesafesinde sorun yok diyebilirim. Orta tarafa bir kol dayama koymuşlar. Bu kol dayamanın içinde iki tane bardaklığımız var. Ve yine arka tarafta yine tasarım detayları devam ediyor. Teknolojik detaylar da devam ediyor. Şurada piyano bilek bir kaplama üzerinde bir iklimlendirme alanımız var. Yönetimi sadece ön taraftan sadece buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Bir USB çıkışımız var. Ve arka koltukların ikisinde de ısıtma var arkadaşlar. Hani koltukların yapısını görüyorsunuz. Kırmızı detaylar, kırmızı dikişler falan. Arka tarafta da bize birazcık olsun sportifliği sunabiliyor. Peki kapı işleri nasıl? Hemen şöyle geleceğim. Kapı işlerinde de kullanılan malzemeler yine yumuşak malzemeler kullanılmış. Hani birçok C SUV modelde, orta sınıfta bile sunulan modellerde bu kapı işlerinde böyle çok yumuşak malzemeler kullanılmaz ama bunda kullanılmış. Burada da yine yumuşak malzemeler var. Tabi buradan sonrası aşağılara indikçe sert plastik malzemelere devam edilmiş. Güzel bir kapı kolumuz da burada sunuluyor. Şimdi gelin ön tarafa bakalım. Burada neler var? Asıl konuşulması gereken alan burası diye düşünüyorum. Şöyle bir start stop tuşu yardımıyla otomobili çalıştırıyoruz. Elektronik koltuğumuzu geri alıyoruz. Şimdi ön tarafa sol taraftan başlayayım. Burada bir klasik SWM modellerinden tanıdığımız bir direksiyon yapısı kullanılıyor. İtalyan tasarımlı, İtalyan dokunuşunu burada da göstermişler. Kırmızı dikişleri var. Sportif bir görünüm var. Alt tarafta düz olması falan filan. Ama dört kollu olmasaydı ne bileyim daha güzel bir direksiyon yapısı olabilirdi diye düşünüyorum. Şurada orta tarafta 7 inçlik bir ekran var. Burada 10 inçe yakın bir ekran var. Burada da bir 4,5 inçlik ekran var. Bunlar ne işe yarıyor? Hemen şuradan başlayacağım. Şu tarafta yol bilgisayarı falan bu tarz şeyleri takip edebiliyoruz. Radyonun falan buradan izleyebiliyoruz. Otomobille ilgili detayları buradan görebiliyoruz. Bütün koltuklarda emniyet kemeri sistemi var. O yüzden emniyet kemerini takmadan hareket edemiyorsunuz. Özellikle şoför koltuğunda. Bu da iyi bir özellik diyebilirim. Şöyle sol tarafa geleceğim. Sol tarafta dediğim gibi ön tarafta olduğu gibi bu tarafta da aynı malzeme kullanılmış. Aşağıya indikçe sertleşen malzemeler. Elektrikli dikiz aynaları, elektrikli açan bagaj kapağı, buradan elektrik şekilde kapanan yine dikiz aynası. Bu aynalarda hem kör nokta uyarı işareti sistemi var hem de ısıtma var arkadaşlar.
Orta tarafa geldik. Yine burada bahsettiğimiz bir ekran, 7 inçlik otomobilin devir saatini falan buradan görebiliyorsunuz. Sıcaklığı, depo doluluğu oranlarını. Yine burada kullanılan bir malzeme, yine yumuşak malzemeler burada da yer verilmiş. Bu taraflarda da yine aynı şekilde. Ortadaki bu 10 inçlik ekran üzerinden arkadaşlar birçok detaya ulaşabiliyorsunuz. İnternet bile bağlayıp bu otomobili hani YouTube gibi şeyleri buradan izleyebiliyorsunuz. İnternete bağlı birçok web siteye de ben birkaç şeyi denedim. Rahatlıkla girebiliyorsunuz. Apple CarPlay'i de denemedim ama Android Auto'yu destekliyor. Onu söyleyebilirim. Geri görüş kamerasının çözünürlüğü biraz böyle hani daha iyi olabilirdi. Biraz çözünürlük kötü diyebilirim ama 360 derece kamera sistemi var ve aracın önünü, arkasını bakın şekilde yanlarını, kör noktaları, sağ ve sol tarafı rahatlıkla görebiliyorsunuz. Hemen onun altında şöyle bir ekranımız var. Bu da otomatik olarak klima olayını zaten buradan ayarlıyorsunuz. Burayı açtığınızda zaten klima ekranı buraya da geliyor. Ön tarafta da koltuk ısıtma var. Arka tarafta da var dediğim gibi. Buradan da klima ekranını yönetmeniz mümkün. Şurada bir saklama alanımız var. Bir çakmaklık çıkışımız var. Bir USB'miz var. Bu saklama alanı aynı zamanda şu tuşa basmanızla birlikte kablosuz şarj alanınıza dönüşüyor. Kristal adını verdikleri bir vites seçicimiz var. Vites joystick'imiz de var diyebiliriz. Sürüş modları burada. Eco, Sport ve normal olarak 3 farklı sürüş modumuz var. Burada iki bardaklığımız var. Hemen onun önünde medya tuşunu yönettiğimiz bir alan var. Ses sistemi de aslında fena değil bu otomobile göre. Dörtlü flaşörümüz, ESP sistemi falan hepsi buradan ayarlanıyor. Şurada arkadaşlar buralar aynı zamanda soğutmalı şu kanallardan. Hani bir şey içecek içecek koyduğunuzda klimanın sıcaklığına göre burada da soğutmayı size veriyor. Bu da iyi bir özellik olmuş diyebilirim. Bu otomobil aldığınızda bir sunroof da geliyor. Perdemizi şu şekilde açıyoruz. İki farklı tuşu var. Bir tuşla perde açıyoruz. Bir tuşla da otomobilin üstünü komple açabiliyoruz. Yani komple dediğim yarıya kadar açılıyor. Bu şekilde bir açılma sistemi var. Bu da oldukça iyi detaylardan biri diyebilirim. 1,5 milyona satılan bir otomobil için. Ön tarafta koltuklarda yine böyle bir tasarım sunmuşlar. Yine kırmızı detaylarımızın yer aldığı. İtalya'ya sürekli otomobilin her yerinde vurgu yapmışlar arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu koltuklarda elektrikli. Ama sağ taraftaki koltuk normal elle elektrikli değil. Otomobilin tasarımı, detayları bu şekilde. Şimdi gelin hep birlikte bir sürüşe geçelim.
Şimdi SWM'in yani veya Türkçeleştirirsek SWM G01F'in direksiyonundayız. Bir sürüş gerçekleştireceğiz. Tabii o dış tasarımdaki sportiflik, dış tasarımdaki bu hani biraz da böyle tuning görüntüsü, modifiye görüntüsü iç mekana da yansımış mı, sürüşe de yansımış mı? Biraz onlara bakacağız. Şimdi araca aslında direksiyona ilk oturduğunuz andan itibaren şöyle ilk tarafta göz hizanızda kaputun ucunu rahatlıkla görüyorsunuz. Bu bir avantaj.
İkinci olarak koltukların yapısı hani normal bir C SUV'ye göre fena değil. Ortalama düzeyde diyebilirim. Ama bu koltukların hani biraz böyle deri veya Minnex karışımı olduğu için biraz böyle çabuk terletiyor diyebilirim. Hani terleme oranı yüksek oluyor ki bugün de hava o kadar sıcak değil. Veya daha sıcak havalarda böyle 30-35 derecelerde falan daha çok bunu hissedeceğinizi söyleyebilirim. Direksiyonun yapısı çok da böyle bir spor otomobil havasını yansıtmıyor. Çünkü biraz daha böyle hani eski nesil bir direksiyon gibi duruyor. Dört kollu falan böyle. Kırmızı dikişleri var, eyvallah. Böyle hani biraz daha böyle dokunma hassasiyetinin yüksek olduğu detayları var ama görüntü olarak bu havayı vermiyor. Zaten direksiyonun böyle hani geri bildirimleri de işin açıkçası çok da iyi değil. Hani viraja böyle hani sert virajlara falan girdiğinizde daha çok böyle hani spor otomobil kullanıyormuş hissini alamıyorsunuz ki zaten bir C SUV modelden, C crossover modelden bahsediyoruz. Alt tarafı böyle biraz daha düzleştirilmiş falan ama yani görüntü evet güzel. Hani tasarım olarak güzel. Şu orta tarafı çıkarırsak, şu dört kolu çıkarırsak tam bir spor direksiyon aslında diyebilirim. Otomobilin size yolla ilgili verdiği geri bildirimler geç seviyede geliyor diyebilirim. Çünkü direksiyonu ilk çevirdiğiniz andan itibaren hani dönüş çapınızı ona göre ayarlıyorsunuz tabii ki virajlarda veya dar sokaklarda. O dönüş çapınızı size tam olarak aslında hissettirmiyor, göstermiyor. Hani biraz böyle geç tepkiler verebiliyor. Mesela görüyor musunuz? Ufak şöyle bir hareket yapıyorum. Ben yaptıktan sonra direksiyonun hani geri bildirimi otomobile geliyor. Bu yüzden direksiyon tarafında biraz çalışmaları lazım diyebilirim. Ama onun dışında mesela yüksek hızlara çıktığımızda bu otomobilde 1.5 litrelik bir turbo benzinli motor bulunuyor. Bu turbo benzinli motorun gücü de hemen bir teknik detayı hemen hızlıca bir geçeyim, size bir teknik detayı vereyim. Bu 1.5 litrelik turbo motorun da gücü 150 beygir seviyesinde, 212 Newton seviyesinde de bir torku var. Bu tork seviyesi de bu otomobile ufak kalmış diyebilirim. Çünkü 1,5 ton ağırlığındaki, hatta 1,5 tonun üzerinde ağırlığı olan bir araçtan bahsediyoruz. Tabii bu 150 beygir gücü 5000-5500 devirlerde falan vermeye başlıyor ki aslında 150 beygir gücü de tam olarak vermiyor. Hani web sitesinde broşüründe yer alan açıklamaya göre, daha doğrusu web sitesinde yer alan açıklamaya göre otomobilin aslında brüt gücünün 132 Nm olduğunu söylüyorlar. Bu araç şimdi sıfırdan 100 km hıza baktığımızda 9 saniyenin üzerinde bir verisi var. 9 saniyenin hemen hemen yani yakınında, etrafında gezen bir verisi var. Çünkü ben de birkaç kere denedim. Aynı zamanda 180 kilometrede maksimum hızı var. 180 kilometrelik maksimum hızı hemen hemen karşılıyor diyebiliriz. Zaten İstanbul'da nerelerde 180 kilometreye çıkabilirsiniz ki? Anca bir uzun yolda falan filan denk gelirse. Neyse. Aracın ortalama yakıt tüketimi de arkadaşlar bu verilere baktığımızda, bu veriler ışığında 7,5-8 litre seviyelerinde olarak hesaplanmış. Ben aracı birkaç gündür kullanıyorum. Yaklaşık 250-300 kilometre yol yaptım araçta. Şehir içi kullanımlarında, ağırlıklı olarak şehir içi kullanımlarında benim yol bilgisayarından gördüğüm yakıt tüketimi 9 litre seviyelerinde oldu. Hatta 9 litre seviyelerinde geçti diyebilirim. Şimdi bu sürüşten önce bir sıfırlama yaptım. Sıfırladım. Sakin ve bomboş bir yolda şu an otomobili kullanıyorum. Tekrar videoyu çekiyorum. Şu an benim ortalama tüketimim 7.7 litre. Yani parka verilerine hemen hemen yakın diyebilirim. Ki ben bu 9-9.5 litreleri de şu şekilde yakaladım. Hani otomobili kullanırken hiç dikkat etmedim. Biraz daha dikkatli olsaydım muhtemelen 8 litre seviyelerini falan rahatlıkla tutturdum diyebilirim. 7 ileri DCT adı verdiğimiz şanzımanla kombine ediliyor bu. Ve ara hızlanmaları bu 212 Nm'lik bu düşük torktan dolayı çok da iyi değil diyebilirim. Mesela gaza bastığınız andan itibaren şu an 70 km hızdayım. Geliyor ama bu hani bir turbo motor kullanıyormuşsunuz etkisini çok vermiyor. Biliyorsunuz yavaş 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 sanki bir CVT şanzımanlı atmosferik bir motorlu otomobil kullanıyormuşsunuz gibi bir havası var diyebilirim. Yüksek hızlara çıkmada böyle 130-140 km hızlara çıkmada çok sorun yaşamıyor. Hemen rahatlıkla çıkabiliyor ama o hızlardan sonra bir ivme kaybı yaşanıyor. Ve aynı zamanda madem hızlanmadan bahsettik, şundan da bahsedeyim. Hani 110-120 km hızlara geldiğinizde mesela şu anki gibi 106, 110, mesela 120 kilometredeyim şu an mesela 125'teyim. Sabitledim 125'i ayağımla. İçeride şu koca aynalardan dolayı bir de sunroof'tan dolayı bir ses dolaşımının olduğunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Ve aynı zamanda motor sesi de bayağı bir içeri doğru geliyor ki şu aralarda kapı içlerinde falan az önce tasarımı gösterirken anlattım hatırlamıyorum ama böyle koca koca böyle yalıtım malzemeleri falan filan da var. Ona rağmen yine de bir hani rüzgar sesini, motor sesini içeri alıyor. Kim bilir onun olmasaydı ne olurdu. Ama onun dışında baktığımızda hani sakin kullanımlarda aracı kullandığınızda hani otomobil rahatlıkla böyle size hani konforlu bir sürüş sağlayabiliyor. Önde MacPherson süspansiyonların kullanılmış. Arkada da yarı bağımsız dedikleri bir süspansiyon sistemi var. O yüzden arka tarafta mesela hafif böyle çakırlardan, çukurlardan falan geçtiğinizde bir zıplatma yaşıyor. Ama ön tarafta tabii siz bu MacPherson'lardan dolayı bunu anlamıyorsunuz bile. Şehir içi kullanımlarda, sakin kullanımlarda bir mesela Eco modumuz var. Eco moduna geçtiğimizde zaten araçta 3 farklı sürüş modu var. Eco, Spor ve normal olarak. Eco moduna geçtiğimizde daha hissiz bir sürüş yapıyorsunuz bu otomobille.
Normale aldığınızda işin rengi biraz daha değişiyor. Sadece hani gaz tepkileri biraz fark ediyor. Yoksa otomobilin direksiyonunda, süspansiyonlarında ve benzeri taraflarda çok bir değişiklik yok. Spor modu aldığınızda da biraz daha gaz tepkiniz artıyor ve otomobili biraz daha böyle seri kullanmış, vites değişimini seri yapmış oluyorsunuz. Şanzımanla motor aslında böyle biraz daha uyumlu çalışabilirdi. Mesela ilk kalkışlarda otomobilde hani bu, ben aslında bunu bütün Çin arabalarında yaşıyorum. İlk kalkışlarda böyle biraz daha böyle bir hani otomatik bir otomobil değil de böyle sanki böyle manuel ve atmosferik bir otomobil kullanıyormuş hissini yaşıyorum. Ama bunu işin açıkçası bunda da gördüm diyebilirim. Dört tekerinde mesela disk olması fren tarafında iyi bir performans sağlıyor ve aynı zamanda bu otomobil hemen hemen 12.000 kilometrenin üstünde, 14-15.000 kilometreye yakın. Ona rağmen hani otomobil içinde bir trim sesi yok diyebilirim. Her zamanki gibi bütün otomobilleri denediğim ve denemeye çalıştığım bir U virajım var. Oraya geldim. 90'la girdim viraja. İlk girdiğim andan itibaren arka tarafı biraz bıraktı. Hafif fren çünkü burası sert. Virajı gördüm, gaza basıyorum. Viraja ilk girdiğim anda ufak bir hareket yaptım. Arka tarafı biraz bıraktı. İkinci girdiğimde biraz frene asıldım. Çünkü burası gerçekten çok sert. Bildiğiniz U şeklinde dönüyor. İkinci girdiğimde biraz gazı kestim. Virajın içinde tekrar gaz vermeye başladım. Hafif biraz daha böyle hani toparlama yönünde hareket etti. ESP devreye girmedi. Çünkü çok risk oluşturmadım anladığım kadarıyla. Ve aynı zamanda hani hafif direksiyon kontra hareketleriyle de zaten otomobili biraz biraz böyle çizgisinde tuttum. Hani baktığınızda aslında hani bu şartlardaki bir otomobilde bu yol tutuş performansı da oldukça iyi diyebilirim. Zaten aracın genişliği ve yüksekliğinden dolayı da bütün SUV'lerde olduğu gibi bunda da hafif böyle bir yatma problemi oldu diyebilirim. Şimdi tüm bu detaylarla birlikte bu otomobilin Türkiye'deki satış fiyatından bahsedeceğim. Bu araç SWM'nin yani SWM'in Çin'den Türkiye pazarına getirdiği modellerden biri. Bunun bir G01F modeli var, yani bizim kullandığımız model. Farklı bir versiyonu var. O versiyonda sadece bu body kit tarzındaki bir tasarımı yok. 7 kişilik bir versiyonu var. Birkaç tane modeli Türkiye'ye getirdiler. Türkiye pazarında boy göstermeye başladılar. Fiyat avantajı var, evet. Baktığınızda birçok C SUV modele baktığımızda gerçekten hani bu 1,5 milyon liralık fiyat etiketi hani Rakipsiz diyebilirim. Var Çinli modeller. Zaten onlar artık kendi kendi içinde rekabet ediyorlar ama Avrupalı modellerden fiyat aralığı, fiyat makas aralığı oldukça yüksek diyebilirim. Bu da sadece premium adı verilen bir donanımla sadece satılıyor. Bununla da birlikte dediğim gibi otomobilin 1.6 milyona yakın bir etiketi var. %80 ÖTV diliminde yer alıyor zaten. Ve aynı zamanda biliyorsunuz Çin'den bu ek vergilere rağmen bu fiyatı tutturabiliyorlar. Vallahi bu Çinli üreticiler gerçekten fiyat konusunda acayip agresif. Kapatmadan önce hemen şunu da eklemiş olayım. Şu önümde görmüş olduğunuz yol bilgisayarında ortalama tüketimi yaklaşık 32 kilometre falan kullandım aracı. Ortalama hızım da 65-70 kilometre seviyelerindeymiş. Çünkü biraz böyle bir sürat yaptım bir arada. Video çekimini durdurdum bir arada. Ortalama yakıt tüketimi 8.2 litre. Zaten fabrika verisi de 7,5-8 litre arasında değiştiğini söylemiştim. Yani fabrika verilerini rahatlıkla yakalayabiliyor. Benim SWM G01F ile ilgili anlatacaklarım, bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu otomobille ilgili merak ettikleriniz şeyler varsa yorumlara yazmanızı bekliyorum. Bütün yorumlara tek tek cevap veriyorum. Ve kanalıma abone olursanız, şu videoları izlediğiniz kadar abone de olsanız var ya, işler daha fazla değişecek. Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki haftalarda, belki de bir sonraki günlerde yeni otomobillerde tekrar görüşmek üzere diyorum. Şimdiden kendinize çok iyi bakın.